Diyecekler. Bakınız. La ilahe illallah. فَلْيُقَاتِلْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ. Bakınız. Allah yolunda savaşsınlar. Kim bunlar? اَلَّذ۪ينَ يَشْرَوْنَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ. Ahireti dünyaya satın alanlar. Mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda harcayanlar. Hayy alel cihad dedikte, e, duydukları zaman şek şüphe etmeden koşanlar. فَلْيَشْتَرُوا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بِالْآخِرَةِ. Çünkü ahiret ebedi yurdudur. Dünya iki günlük dünya. Değil mi? İşte bunlar. Elbette dünya nimetlerinden istifade edeceğiz. Değil mi? Yiyeceğiz, içeceğiz, evleneceğiz. Değil mi? Ama bizi yoktan var eden Rabbimizi unutmayacağız. Unutmayacağız. Çünkü yani bu nimetleri Allah elbette bize verdi. Bunları da istifade edeceğiz. Ama diğer tarafta emir ve yasaklar var. Uyacaksın. Olmaz. Dünyada yaratılmış ne kadar varsa hepsi, çoğu, belki yüzde doksan dokuz hepsi insan için. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. En güzel bir şekilde yarattı Allah insanı. Ve her şey insan için ama insan Allah için yaşar. Her şey insan için, insan da Allah için yaşar. Şimdi bunun tersini yapıyorlar. Paran varsa adamsın. Her şey para için. Değil mi? Öyle. Maalesef. Maalesef. İşte ahireti dünyaya tercih eden kimseler kazanmıştır. Ya eyyühellezine amenu la tegurrannekumul hayâtud dünya ve la yegurrannekum billahil garur. Ey iman edenler! Dünya hayatı sizi aldatmasın. Aldatmasın. İki günlük dünyaya. İki günlük dünyaya. Uyarıyor Allah birçok ayette. İnnemel hayâtud dünya lehvun ve la'ib. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Ah, yaş elli bir. Dün daha çocuktuk. Sakalımız beyazlaştı. Aha gözlüğü takmasak göremiyoruz. Birkaç sene sonra belimiz bükülecek. Saçımız döküldü. Görmemiz gitti. Gücümüz tükeniyor. Buna rağmen birçok Müslüman vurdum duymazlık yapıyor yahu. Hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyor yahu. Ve hatun benim Rabbim var ya. Kalkıp bir iki rekat namaz kılayım demeyen birçok ya kendini Müslüman geçen Müslümanlar var ya. Ben Müslümanım, namazdan uzak, niyazdan uzak. Ya bu gidiş nereye ya? Nereye? Nereye, nereye?
Kabre kadar. Kaçış var mı? Eynel mefar. Yok. Eynel mefar. Biz Allah'ın mülkündeyiz. Ve yine Allah'a döneceğiz. O gün gelmeden, o mahşer günü gelmeden, o terazi kurulmadan, hesabın görülmeden, yevme tüble serair, sırların, günahların açığa dökülmeden, ifşa edilmeden gel Allah'a dön, tövbe et. Tövbe et. Yevme tüble serair, gizli ne varsa dünyada açığa çıkacak orada. Kaçış yok. Dünyada polisten, bekçiden, şuradan buradan kaçarsın. Ama orada kaç, nerede? Eynel mefar. Var mı? Yok. Yok. Haşiaten ebsaruhum terhakuhum zille. Başları dimdik vaziyette şöyle herkes nefsi, nefsi, nefsi duracak. O gün göreceksiniz hamile kadın çocuğunu düşürecek. Emziren kadın çocuğunu atacak. İnsanları deli divane, sarhoş gibi göreceksiniz ama onlar sarhoş değiller. وَلَاكِنَّ عَذَابَ اللّٰهِ شَد۪يدٌ. Allah'ın azabı çetindir, şiddetlidir, alçaltıdır, zillet verici bir azap Allah onlara tattıracaktır. Tattıracaktır. Bu açıdan Allah Tebareke ve Teala uyarıyor. İşte وَمَنْ يُقَاتِلْ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ فَيُقْتَلْ اَوْ يَغْلِبْ. Kim Allah yolunda savaşan şehit eder, şehit olur veyahut da yani gazi veyahut da ölür. Tamam mı? O yok. Ya şehit ya gazi. İşte فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ اَجْرًا عَظِيمًا. Büyük bir karşılık, büyük bir ikram, büyük bir ihsanda ona bulunacağız. Orada ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği Allah nimetler orada hazırlamış. Ona vereceğiz Allah diyor. Bunları söyleyen kim? Sıradan biri mi? Müfettiş raporu mu? Yok. Sıradan biri değil. Bizi yoktan var eden yüce Allah'tır bunu söyleyen ya. Allah'tır. O açıdan bir Müslüman, bir mümin gerçekten dikkat etmesi gerekiyor ve Allah'ın emretmiş olduğu şekilde yaşaması gerekiyor. O açıdan kardeşlerim diyorum ki son olarak